Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizleri yalnızca hayal gücünün bildiği bir yolculuğa çıkartmak istiyorum. Bu büyükler için bir masal olacak. Dinlerken zihninizin rahatlamasını, yorgunluğunuzun yavaşça kaybolmasını diliyorum. Videolarımın devamlılığını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Masalımızın adı Sessiz Kıyı. Bir varmış, bir yokmuş. Şehirlerin karmaşasından, gürültüden ve telaştan uzak, yalnızca rüyaların bildiği bir yer varmış. Sessiz Kıyı. Bu kıyıya varabilenler günün yorgunluğunu bırakıp kalplerini dinleyebilirlermiş. Günlerden bir gün yorgun bir yolcu içindeki ağırlıkları taşımaktan bitap düşmüş. Gözlerini kapattığında denizin hafif sesini duymuş. O ses onu sessiz kıyıya çağırıyormuş. Bırak tüm yüklerini, gel ve sadece dinle diyormuş. Yolcu merakla yola çıkmış. Ayaklarının altındaki toprak ve rüzgar sanki ona yol gösteriyormuş. İlk adımlarında hala günlük kaygılarıyla doluymuş ama deniz kokusu burnuna değdikçe yavaş yavaş gevşemeye başlamış. Kıyıya vardığında ayakları altındaki kumları hissetmiş. Bu kumlar sıradan değilmiş. Ay ışığında inci gibi parlıyor, her adımda yolcunun yorgunluğunu içine çekiyormuş. Düşünceler gitmeye başlamış, kafasında dönüp duran telaşlar ve geçmişin gölgeleri yavaş yavaş gidiyormuş. Kıyının hemen yanında dev ağaçların arasına açılan sessiz bir orman varmış.
Ağaçların dalları birbirine değmez, yaprakları hışırdamaz, aksine rüzgarla hafif melodiler çalarmış. Yolcu ormanda yürürken kalbinin ritmini daha net duymaya başlamış. Her adım derin bir nefeste birleşiyor, zihnini sakinleştiriyormuş. Ormanın sonunda gökyüzünden yansıyan, ışıklarla parlayan bir göl varmış. Sessiz göl. Berrak suları o kadar temizmiş ki insan kendi yüzünü değil, kalbinin en saf halini görüyormuş. Yolcu göle eğilmiş ve sessizce dileğini fısıldamış. Bırakayım tüm yorgunluklarımı, kalbim hafiflesin demiş. Dileğin gerçekleşmesi önemli değilmiş. Sadece fısıldamak bile huzur veriyormuş. Yolcu bunu fark etmiş, gölün sessizliğinde nefes alırken yavaş yavaş içindeki ağırlığın kaybolduğunu fark etmiş. Gölün ortasında küçük bir ada varmış. Bu odaya ancak kalbi hafiflemiş olanlar geçebilirmiş. Yolcu gözlerini kapatmış ve kendini bir anda adada bulmuş. Adada ne evler varmış ne de gürültü. Sadece rüzgarın hafif dokunuşu, kuşların tatlı sesi ve gökyüzünde dans eden yıldızlar varmış. Yolcu yumuşacık kumlara uzanmış, ayaklarının altındaki serinliği ve yüzünü okşayan ay ışığını hissetmiş. Gökyüzüne bakmış ve yıldızların her birinin bir hatıra, bir hayal, bir umut gibi parladığını fark etmiş. O anda anlamış ki dün, bugün, yarın hepsi gelip geçiyor. Kalıcı olan tek şey içimizdeki huzur. Zaman adada farklıymış. Dakikalar saat gibi geçmezmiş. Sadece nefes almak ve kalbin ritmi varmış.
Yolcu gözlerini kapattığında hafif bir esinti yüzüne vurmuş, kulaklarında deniz ve kuşların melodisi varmış. Derin bir nefes almış ve yavaş yavaş zihnindeki tüm düşünceler uçup gitmiş. Dünyanın karmaşası, sorumlulukları ve endişeleri bu adada ona ulaşamazmış. Deniz kıyısına yaklaşan dalgalar hafifçe kıyıya vurmuş. Dalgalar ninni gibi ses çıkarıyor, yolcuya uykuya dalmasını söylüyormuş. Uykuya dal, her şey yolunda, sadece dinlen. Yolcu gözlerini yavaşça kapatmış, nefesini derinleştirip adanın huzuruna kendini bırakmış. Dalgaların ritmiyle kalbi uyumlanmış ve ruhu huzurla uykuya dalmaya hazırmış. O günden sonra herkes bilmiş ki sessiz kıyıya gitmek için uzun yollar yürümeye gerek yokmuş. Sadece gözlerini kapatıp kalbini dinlemek yeterliymiş. Çünkü sessiz kıyı herkesin içinde varmış. Her nefes, her düşünce ve her sakin an insanı oraya götürüyormuş. Ve masal burada bitmiş ama sessiz kıyı hep oradaymış. Gözlerini kapatan her kalp yolu bulabilirmiş.